Bu alanda gördüğünüz traktörlerin her birinin gücü yaklaşık 45 beygir artmış durumda. Burada iki tane New Holland T7 165S var ve T7 270 var. Ve bu traktörler şu anda bu araziyi tesviye ediyorlar. Tesviye için güç lazım, hız lazım ve bunun da bir müteahhiti var. Bu hizmeti alan, hangi hizmeti alan? Traktör Tuning'den bahsediyorum. Bu işlemi yapan Ramazan Bey ve hizmeti alan tesviyecileri tanıyalım bakalım nasıl bir işlem yapılmış. Evet, herkese merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Ramazan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Dedim ki 45 beygire kadar güç arttırıldı.
Evet.
Bu çok gerçekçi bir yaklaşım mı? Gerçekten traktörde böyle bir arttırım mümkün mü?
Mümkün.
Önce sizden dinleyelim. Neler yaptık burada?
Traktörlerin torkunu açtık, gücünü açtık. Makinede ekstradan bir 45 beygir, kimi makinelerde aslında 52 beygire kadar güç aldık. Ve bunu da bizden talep eden müşterimiz İsmail Eğreti Bey.
Peki şimdi İsmail Bey'e döneceğim. Burada yaptığınız şey bir yazılımla motorun beynine erişmek.
Evet.
Yani Common Rail dizel motorlarda beyin var.
Evet. Evet.
Buraya eriştikten sonra neler yapıyorsunuz merak ediyorum.
Yazılımın içerisindeki parametreleri değiştiriyoruz. Üst versiyona taşıyoruz makinenin gücünü. Üst versiyona taşıdığımız zaman güç böyle oluyor. Ve makine bakabilirsiniz bir gram kesilmeden devam ediyor. Ve bunun da en büyük avantajı şu. Zamandan artısı oluyor. Zaman, ondan sonra güç, yani yakıt.
Yakıt.
Yakıtı müşteri söylüyor.
Şimdi evet, 3 tane şey saydık. Zaman, güç ve yakıt.
Evet.
Hemen bu konudaki sonuçları İsmail Bey'e soralım.
Evet.
İsmail Bey, sizin için zaman kritik. Şu anda gün kararmak üzere hala devam ediyorsunuz.
Evet.
Belki de gece gündüz devam ediyorsunuz.
Evet, aynen.
Bu araziyi teslim etmeniz lazım bir an önce. Evet. Çünkü saatle günle para kazanan insanlarsınız.
Evet, doğru.
Saydığımız 3 konuda zamandan, hızdan ve yakıttan nasıl değişiklikler fark ettiniz? Söz sizde.
Çok güzel arkadaşlar da sağ olsunlar gelip yardımcı da oluyorlar. Hem güç, zaman, her şeyde. Makinelerde mesela 9. viteste giderken şu anda 11. viteslere yükseldik. Bizim için bu çok aşı.
İlerleme hızını mı kastediyorsunuz?
Evet, hem ilerleme 11'e çıkıyoruz.
9 kilometre ile giderken bu hangi makinede oldu? T7 270'lerde.
T7 270 ve T7 165'lerde de aynı performans.
Evet. Yani CVT şanzıman olanlarda.
CVT ve normal şanzımanlarda da aynı güçleri tek tek görüyoruz zaten bunları. Artı güç olarak da bayağı bir bize faydası var. Mesela günde ana 25 litre yaparken şu anda 20 litrelere kadar yakıt performanslarımız var. Düştü. Daha rahat ve daha tabii ki de.
Yani yakıtınız azaldı.
Bu konuda en güzeli Bu şekilde uygulanıyor.
Şimdi şöyle düşünelim. 9 kilometreden 11 kilometre sürate çıktığımızda yani neredeyse %20'lik bir hız artışı sağlanmış oldu.
Evet.
Bunu böyle net ifade edebiliriz.
Evet. Aynen.
25 litrelerden 20 litrelere düştüğünü söylediniz. Doğru mudur? Orada da hemen hemen %20'ye varan bir tasarruf sağlandı.
Evet, doğrudur. Aynen. Hı hı.
Dolayısıyla sizin iş bitirme hızınız da bir o kadar verimliliği arttı diyebiliriz.
Tabii ki de aynen.
Peki CVT şanzımanda bunu sadece hızla fark edebiliriz. Diğer şanzımanda vites değişikliği oldu mu? Onu somut bir şekilde fark edebildiniz mi?
Evet. Mesela C6 ile grubunda yaparken şu anda bir kademe üste geçiyorsun. Mesela B'ye geçiyorsun. B1 ile veya B2 ile daha rahat, makine daha rahat şekilde toprağa alıp gitmeye başladı. Onun için bize zaman aşımından bize çok faydası var. Onun için bu şeyleri yapmak gerekiyor.
Sizin burada hizmet verme şeklinizi merak ediyorum. Talep edilen bir traktör bu alanda olsun, tesviye yapıyor olsun. Geldiniz buraya, işlem yapabilir misiniz?
Tabii ki bizim gezici servisimiz var. Mesela Adana bölgesi komple Mehmet abi de. Bütün bölgelerde böyle gezici servislerimiz var. Ve biz genelde elimizden geldiği kadar tarlada test ederek yapmak istiyoruz biz bu işlemi. Hani yazılım öncesi mesela bayilerimiz gidiyor, test ediyor. Yazılımdan sonra dönüyor, test ediyor makineyi. Farkı olduktan sonra en son müşteriden de biz duymak istediğimiz şeyleri duyuyoruz. Duymak istediğimiz şeyler ya makinemin yakıtı düştü, zamandan karım oldu. Bunları duymak istiyor ve bunlar gerçekten bizi mutlu ediyor.
Peki Ramazan Bey, traktör bir iş makinesi.
Evet.
Hemen arkamızda da bir ekskavatör var.
Evet.
Ona da böyle bir yazılımla, yani sonuçta üzerinde common rail dizel bir motor var.
Evet.
Yazılımla müdahale ederek bir güç arttırımı söz konusu mu?
Tabii ki bizim asıl işimiz traktör ve iş makinesi. Biz iş makinesinde ve traktörlere hizmet veriyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz makineden İsmail Bey de vardı. Dedi ki bütün traktörlerimi yaptın, bu iş makinesini de yap. Tabii ki yapalım. Ve yaptık, farkı kendisi söylesin, bizim için daha iyi.
Evet, son sözlerimiz öyle olsun İsmail Bey.
Evet.
Eyvallah. Şu anda aynı şekilde traktörlere kullandığımız aynı güçleri aynısını kepçede de çok rahatlıkla aynı şekilde performanslarını alıyoruz. Yani gücü, seriliği, her şeyi şu an için çok rahat ve çok düzgün. Devam ediyor.
Yani bir tesviye işiyle uğraşan müteahhitin mutlaka böyle bir güç artışına ihtiyacı var gibi seziyorum cümlelerinizde.
Aynen, aynen. <laughs> Evet.
Çünkü zaman kıymetli, yakıt tasarrufu yapmanız lazım ve tabii ki işveren bu traktörlerin bu işin üstesinden gelebilecek de güce kavuşması lazım.
Aynen. Evet. Aynen.
Peki sizin merkeziniz Tarsus.
Evet.
Türkiye'nin herhangi bir yerinden hizmet almak isteyenler olacaktır elbette.
Evet.
Traktöre sizin gitmeniz de zaman alabilir.
Evet.
Traktörün gelmesi veya beyninin sökülüp size ulaşması da zaman alabilir.
Evet.
Orada hizmet veren sizin bir bayi ağınız var. Doğru mudur?
Olmasa da şöyle, biz aslında verebiliriz oralara bayimiz. Hani bayimizin olmadığı yere biz bayilikler verebiliyoruz. Oraya yakın illerde biz bayimiz, en yakın bayimiz hangisiyse onları da gönderebiliyoruz. Ama müşteri bize illaki derse ki ne, bu beyni ben size gönderiyorum, siz yapın derse o da ayrı bir şey. O zaman yardımcı oluyoruz her türlü.
Peki Ramazan Bey, bu tesviye alanında gördüklerimiz bizi etkiledi. Gerçekten etkileyici bir sonuç.
Evet.
Ancak hava burada kararıyor.
Evet.
Şimdi sizin merkezinize yani Tarsus'a gidelim. Biraz daha kurumsal olarak nasıl bir hizmet verdiğinizi orada konuşalım dilerseniz. Mersin Tarsus'ta tam merkezlerine geldik ve Ramazan Bey'le biraz daha kurumsal konuşmak gerekiyor. Çünkü bu hizmeti Türkiye'nin her yerinden almak isteyenler olabilir. Ve bu durumda da Ramazan Bey sizin bayileriniz var değil mi? Biraz bu konuları konuşalım.
Evet. Evet.
Daha kurumsal olarak kendinizi tanıtırsanız biraz daha tecrübenizi dinleyelim. Nasıl işbirliği yapıyorsunuz bayilerinizle? Ben bir çiftçi olarak traktörüme bu işlemi yaptırmak istiyorsam hangi illerde size nasıl ulaşacağım? Bunları merak ediyorum.
Şimdi şöyle, bizim Türkiye geneli 27 tane bayimiz var.
Hı hı.
20 bizlere müşteri ulaştığı zaman her türlü biz o müşteriye en yakın bayimize yönlendirebiliriz. Ya da müşteri bize yani motorun üstündeki beyin, yani beynini söküp bize kargo yapabilir.
Şu anda da bir tane beyni sökülmüş makine görüyoruz.
Evet, aynen, evet. Yani beyni kargo yapar.
Traktör görüyoruz daha doğrusu.
Biz gereken işlemleri yaparız.
Hı hı.
Müşteriye göndeririz. Müşteri de kullanır.
Şimdi bu kısmı önemli.
Evet.
Yani siz biz tarlaya gittiğimizde traktörün yanına gitmiştiniz.
Evet.
Ancak traktörün beynini söküp size de yollayabilirler. Bu da alternatiflerden biri değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Veya bayinize yollayabilirler.
En yakın bayimize yönlendiririz.
Hı hı.
Onda hiçbir sıkıntı yok. Mesela makinenin beynini söktüğü zaman bize de gönderebilir ama en yakın bayimize de gönderebilir. Veyahut da bizim en yakın bayimiz oraya da gidebilir. Zaten mevcutta olan bir gezici bayilerimiz var.
Peki bu konudaki tecrübe üzerine konuşmaya değer bence. Ne zaman başladınız traktörlerde bu uygulamalara?
Evet. Şimdi şöyle, biz 2013 yılında başladık biz bu işe.
Hı hı.
Daha öncesinde bir tamircilik hayatımız var. Biz tamircilikten gelmeyiz aslında böyle.
Güzel.
Tamircilikten geldiğimiz için hani şu en çok şeye dikkat ederiz.
Hı hı.
Bir motor atıyorum 80 beygirdir ama aynı motorun 110 beygiri de vardır. Biz bu 80 beygiri bu 110 beygirin yolunda yürütmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
Mesela 110 beygire de ona göre yazılım yapıyoruz.
Peki yine sahada gördüklerimiz etkileyici. Ancak aklıma bazı sorular geliyor elbette.
Evet. Evet.
Yine sizin müşterilerinizin en çok merak ettiği, tırnak içinde endişe ettiği veya cevabını bulduğu soruları da aklınıza geldikçe siz söyleyin, cevaplamış olalım beraber.
Evet.
Benim aklıma şu geldi. Şimdi 80 beygirlik bir motoru,
Evet.
bir yakıt tüketimi var.
Evet.
Ve onunla ilgili de Stage 5 motorlarda AdBlue yakıtının da bir tüketim değeri oluyor.
Evet.
Örnek veriyorum 2 depo dizel yakıt bittiğinde işte bir depo AdBlue bitecek gibi markaların oranları var.
Evet. Evet. Evet.
Siz onu birkaç üst modeli diyelim veya 120'lik bir traktör gibi davranmaya ayarladığınızda bu tüketim oranlarına da müdahale edebiliyor musunuz?
Evet.
Yani AdBlue'nun da tüketim oranlarını ona göre denk yapabiliyor musunuz?
Kesinlikle. Evet. Evet.
Buralar ne oluyor merak ediyorum.
Böyle bir konuya geldiğiniz için özellikle ben teşekkür ederim. Kesinlikle AdBlue sistemiyle tüketimiyle alakalı her türlü oynayabiliriz.
Hı hı.
Mesela bu 2 değil de biz bunu 3'e de çıkartabiliriz. Burada hiçbir sorun yok.
Gerekli olan parametrelerini oynadığımız zaman ki zaten sonuç alıyoruz zaten.
Peki şimdi şu konuya da odaklanalım. Bir müşteri traktörüne bu uygulamayı yaptırdı ki biz mevcut tesviyecilerden de bunları dinledik zaten.
Evet. Evet.
Yakıt tüketimi her traktörün en önemli konusu.
Evet.
Şimdi gücün artması için yakıtı tüketmesi gerekiyor. Bu bir gerçek.
Evet.
Bu hani bilimsel bir gerçek.
Evet.
Bunun aksini iddia edemeyiz.
Evet. Evet.
Fakat konuya diğer taraftan yaklaştığımızda o tarafta şu oluyor. Yine 80 beygirlik bir traktörü düşünelim.
Evet.
Onunla zorlu bir ekipmanı kullanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Burada maksimum tork değerlerine gelebileceği bir motor devrine getirdi.
Evet.
Ama güç yetmiyor, tamam mı?
Evet.
Şimdi orada daha fazla yakıt tüketiyor ama doğru bir uygulama yapamıyor. Yani gücü hala yettiremiyor. Yani yakıt tüketimi artıyor ama iş verimliliği, iş çıktısı yetmiyor.
Evet.
Siz bunun gücünü arttırdığınızda artık o zorlu ekipmanı kullanabilir hale geliyor. Yani o rahat devirlerde kullanabilir hale geliyor. Böylece yakıt tüketimini daha az yapıyor gibi biraz formülasyon üzerinde.
Evet.
Yani hani teoride düşündüğümde gerçekçi bir yaklaşım olabilir bu.
Evet.
Bu konuyu sizden dinleyeyim. Ama tekrar altını çiziyorum. Güç arttırımı demek yakıtın daha fazla tüketilmesi gerek. Tüketilmesi demek. Bu konuda izleyicilerimize hani bunu kesin ve kes söylemiş olalım. Ama iş yaparkenki davranışları sizden bir dinleyeyim. Çünkü yüzlerce müşteriye bu hizmeti verdiniz.
Aynı ekipmanda değil de biraz daha üst ekipmanlarda %60 müşterilerimizden bize bayağı bir yakıtım düştü.
Evet.
Ya keşke böyle bir şeyi daha erken yaptırsaydım diyenler tabii ki de oluyor. Şimdi makineye yani ne yazık ki bizim bu ülkemizde var. Biz 100 beygirlik makineye istiyoruz ki 150 beygir işi yaptıralım. Ama bu sefer ne yapıyor? Adam ekipmanı büyüttüğü için makine ne yapıyor?
Hı hı.
Baygın baygın gidiyor ve adamın zamandan zarar oluyor genelde. Zamandan zarar olduğu gibi de makine çekmediği için biraz daha gaza yükleniyor ve bu sefer de ne yapıyor makine? Yakıta yükleniyor. Biz bunu yaptığımız zaman makine biraz daha hırçın davrandığından dolayı zamandan adamın kârı oluyor. Aşağı yukarı traktörlerde 2 vites, 3 vites fark alıyoruz. Mesela 2 takviye 2 ile giden makine 2 takviye 3 ile gidebiliyor veyahut da 2 takviye 4 ile gidebiliyor. Ve zamandan kârı olduğu için yakıt da düşüyor. Yani biz genelde bu şekilde böyle tespitlerimiz oluyor.
Tabii yine şu noktaların altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Bir ekipmana göre aslında traktör seçilir. Yani ekipmanın güç ihtiyacına, tork ihtiyacına göre traktörü alırsınız.
Evet. Evet. Evet.
Bizim ülkemizde biraz daha tersi olabiliyor. Traktör değiştikten sonra işte ekipmanlar vesaire de değişiyor veya traktörü satın alıyoruz, ona göre ekipman alıyoruz.
Tam tersi. Evet. Evet. Evet.
Fakat bu noktada sınırları zorlamak, yani çok fazla üzerine çıkmak da traktörünüzün yıpranması demek.
Evet.
Bunu da yine hatırlatmak gerekiyor.
Ama şöyle.
Çünkü az önce verdiğiniz örnek 100 beygirlik traktörden bir 150 beygirlik traktör gibi davranmasını isteyip o performansı almaya çalışırsanız onun ömrünü de o oranda azaltmış olursunuz.
Evet. Evet. Lastik aşınmaları, baskı balata vesaire böyle oluyor. Ama biz de genelde yazılımı yaparken şuna göre yapıyoruz.
Makinemiz 80 beygirdir ama aynı versiyonun 110 beygiri vardır.
Hı hı. Evet.
Biz bu 80 beygirle 110 beygire yakın bir güçler elde edebiliyoruz zaten.
Hı hı.
Onda hiçbir sorunumuz yok. 110 beygiri aksine daha çok üstüne çıkmıyoruz. Aynı kalıbı kullandığı için ve motora zarar vereceği için biz böyle bir şeyi genelde yapmıyoruz.
Evet, bu konu benim de tanıtımlar sırasında dikkatimi çekiyordu açıkçası.
Hani evet.
Aynı motor, tamamen silindir hacmi de aynı, bütün verileri aynı.
Evet. Evet.
Bunu kataloglarda efendim siz de dikkat edin. İstediğiniz markaya gidin. Özellikle common rail dizel motorlar için bu geçerli tabii ki.
Evet.
Beyni olan motorlarda.
Evet.
80'lik, 90'lık, 100, 110, 120 gibi belki hani 4-5 tane farklı modeli tek motorla, aynı motorla sunuyorlar piyasaya.
Evet. Evet.
Ve bunun değişebilen tek şeyi yazılımla sınırlandırılmış olması.
Evet.
Siz bu yazılımla oynayarak bunu o segmentin en üstüne taşımış oluyorsunuz.
Evet. Daha farklı. Evet.
Doğru mu özetledik?
Doğru. Doğru. İşte ondan sonra müşterilerden bayağı bir memnuniyet duyuyoruz. Hani bazı müşteri bana şunu diyor. Ya diyor benim diyor 80 beygirim diyor 110 beygir gibi çekiyor ama diyor ben çok farkı gördüm ama 110 beygirde diyor ben çok aşırı çok fark görmedim diyor. Bir vites fark gördüm. Şimdi adam 80 beygirde 3 vites görmüş.
Hı hı.
110 beygirde dönüyor bir vites görüyor. Şimdi biz de 110 beygir zaten motorun sınırı. Biraz daha çok az açıyoruz biz o 110 beygiri.
Hı hı.
Adama zararımız olmasın. İşte motoruna zararımız olmasın. İşte sağa solu fazla aşınmasın diye. Biz de elimizden gelen neyse yani layık bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Peki Ramazan Bey, o zaman konuşmalarımıza birkaç müşterinin yanında daha devam edelim.
Tabii ki.
Mersin'de, Tarsus'ta göreceğimiz müşteriler var.
Evet.
Case traktörleri ve Kubota traktörlerinden birkaç uygulama yaptığınız müşteriye gidelim.
Evet. Evet.
Biraz da onların görüşlerini dinleyelim. Olur mu?
Tabii ki olur.
Hadi bakalım. Şu anda Mersin'de bir kullanıcının yanına geldik. Kendisinin kullandığı traktör M502 Kubota. Aynı bahçede iki tane Kubota var. Bu tuning yapılmış versiyonu, bir tane de yapılmamış versiyonu var. Traktörün sahibi bizzat kullanacak, aradaki farkları diyecek. Ramazan Bey, hangi işlemler yapıldı? Çok kısa özet alalım.
Makineye 60 ekstradan 60 tork ilave ettik.
Bunun 362 Nm maksimum torku var.
25 bey. Evet, ekstradan.
107 beygirde maksimum gücü var.
Evet.
Orijinalde bu. Siz ne yaptınız?
Ekstradan makineye 25 beygir güç yükledik. 60'da tork ilave ettik makineye.
Peki. Şimdi kullanıcısına sözü vermeden önce soracağım hangi viteste ilerleyeceğini. Şu anda göreceğiniz tuningli bir traktör. Evet Murat Bey, hangi viteste kullanacağız?
Bunu birinci vites bir seride kullanacağız.
Evet. Birinci ana viteste ve takviye viteste en seride. Şu anda 6 ana vites, 3 de takviye vitesi olan, yani 18. Bunda dual speed özelliği var mıydı? Tamam. Aslında 36 ileri 36 geri şanzıman olan bir traktör bu. Biz dual speed'e bastık mı? Yani ikiye böldük mü?
Hayır, basmadım.
Bölmedik. Peki bu haliyle kullanacağız. Bakalım nasıl ilerleyecek. Buyurun gidebilirsiniz.
Tuningli modelle deneme yaptık. Şimdi bir sıra gittik. Tuning olmayan orijinal versiyonu denemeden önce Murat Bey'e soracağım, ne kadar hızla gittiğini merak ediyorum. Murat Bey, bazı yerlerde tabii ekipman biraz gömüldü tarla durumuna göre, bahçe durumuna göre.
Evet. Evet.
Ama bir süre seri bir şekilde stabil gidebildiniz.
Oralara biraz su kaçmıştı. Su kaçan yerlerde orada biraz motor zorladı.
Peki o zorlanma anlarının dışında diyelim, stabil dümdüz yani seri bir şekilde gidebildiğiniz anlarda ne kadar hızla gidebildiniz?
11.4.
11.4 kilometre bayağı da bir seri oluyor.
Evet. Evet.
Şimdi o zaman orijinal traktörle de aynı vitesi seçelim.
Aynı vites, aynı derinlik.
Aynı ana viteste, aynı seri takviye viteste yine dual speed özelliğine basmadan aynı derinlikte sürelim bakalım.
Evet.
Onun sonucunu da merak ediyoruz.
Tamam, onu da deneyelim. Ondan sonra görüşürüz.
Sonra da sizin yorumlarınızı alacağız.
Oldu, sağ olun.
Buyurun. Yazılımı olmayan bir traktörü, daha doğrusu tuning yapılmamış bir traktörü de Murat Bey denedi. İkisi de kendinin traktörü. Şimdi deneme sonuçlarını kendisinden öğreneceğiz. Az önce yani tuningli versiyonda 11.2 mi dediniz, 11.4?
11.4.
11.4 kilometreyi buldunuz.
Evet.
Orijinal versiyonda.
Orijinal versiyonunda 9.3'ü bulabildik.
Peki ekipman derinliği, şimdi görüntülerde bazen yine gömülmeler oldu. Ekipman derinliği de ideal hıza geldiğinizde, daha doğrusu pürüzsüz sürüşe ulaştığınızda yine 9 kilometre civarlarını sürekli sabit sağlayabildiniz mi?
Evet. Sabit sağladık. Çünkü el gazlarını aynı hizaya getirmiştim.
Derinlik ayarında aynı yaptınız. Hı hı.
Tamam mı? Derinlikler aynıydı.
Hı hı.
Bir tanesi 9.4, biri 11.4, biri 9.3.
Peki arada yani ciddi bir fark var. Siz kullanırken traktörün o rahat gidişini sadece kilometre olarak sormuyorum. Yani arada hissettiğiniz şeyler nelerdi?
Tabii şimdi bu traktör biraz daha rahat hareket ediyordu.
Hı hı.
Bu traktörümüz de biraz zorlanarak o parkuru geçti.
Peki biz bir toprak işleme aleti denedik.
Evet.
Bunun kuyruk miliyle çalışan bir ekipmanda da denediğinizi varsayalım. Sizin ilk denemeniz bu arada.
Evet.
Traktörde tuning yapılarak yeni geldi. Dolayısıyla daha çok kısa veri elde ettiniz. Dolayısıyla belki hani yorum yapmak zor olabilir. Ama mevcut çiftçilik tecrübenizle o arada hissettiğiniz farkı kuyruk miliyle deneyeceğiniz bir ekipmanda da çok bariz bir şekilde hissedersiniz diye düşünüyorum. Ben böyle. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi biz bu Asene veya dansöz dediğimiz ilaçlama ekipmanlarında zaten en büyük sıkıntılarımız bu yastık başı dediğimiz ağaçların baş tarafları.
Hı hı. Evet.
Oradan 1, 2, 3. ağaçlara kadar traktör devrini alana kadar o arada bir ilaçlamada sıkıntı çekiyoruz.
Hı hı.
Ama herhalde bu şekilde bir sıkıntı çekeceğimizi tahmin etmiyorum.
Peki sizden tuning geçer not aldı mı yani?
Benden şu anda geçer notu almış durumda.
Hadi bakalım. Sezonunda kullandıktan sonra da görüşlerinizi çok merak ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim Murat Bey.
Olur, rica ederim.
Teşekkür ederim Murat abi.
İnşallah.
Şimdi biz bir başka kullanıcıya geçelim.
Bir traktörde tuning işlemi gerçekten kulağa enteresan gelebilir. Gördüklerim beni etkiledi ancak sizin düşünceleriniz daha önemli. Az önce demiştim ki bir Case IH müşterisine gideceğiz. Fakat Tarsus'ta, Mersin'de, Adana'da bu bölgede o kadar yoğun yağışlar oldu ki bulunduğumuz alanda sadece yağış olmayan bir bölge bulduk ve müşteri ziyareti yapabildik. Dolayısıyla kendilerini ziyaret edemiyoruz. Fakat birkaç markada gösterdiklerimiz etkileyici olmuştur diye düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda bizlere iletmeyi unutmayın. Traktörmetre YouTube kanalına abone olmayı, diğer sosyal medya hesaplarından da bizi takip etmeyi ihmal etmeyin efendim. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.